Merhaba sevgili izleyenler, İlke T V'desiniz. Ben Denizcan Abay. Günün ikinci yarısındayız. Saatler on üçü gösteriyor ve gelişmelerle karşınızdayız. Haber zamanına başladık. Orman Genel Müdürlüğü'ne ait yangın söndürme uçağı Hırvatistan'da düştü ve ne yazık ki pilot hayatını kaybetti.
Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait bir yangın söndürme uçağı Hırvatistan'ın Senj kenti yakınlarında düştü. Bakan İbrahim Yumaklı bakım için Hırvatistan'a giden ve telsiz irtibatı kesilen Orman Genel Müdürlüğü'ne ait uçağın enkazına ulaşıldığını ve kazada pilotun hayatını kaybettiğini açıkladı. Hayatını kaybeden pilot Hasan Bahar, Ağustos ayında Muğla'nın Yatağan ilçesinde yaşanan uçak kazasından yaralı olarak kurtulmuştu.
Evet, geçtiğimiz günlerde Azerbaycan'dan Türkiye'ye dönüş yolunda uçak Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşmüştü ve e, o uçakta yirmi asker hayatını kaybetmişti. yirmi asker için tören düzenlendi.
Azerbaycan'dan Türkiye'ye gelmek üzere havalanan bir C yüz otuz kargo uçağının on bir Kasım'da Gürcistan-Azerbaycan sınırındaki Signagi bölgesinde düşmesi sonucunu hayatını kaybeden yirmi asker için Ankara'daki Mürtet Hava Meydan Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Törene askerlerin aileleriyle Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir, C H P Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan, Ankara Valisi Vasip Şahin, Milli Savunma Bakan Yardımcısı Musa Heybet, Azerbaycan Hava Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Namig İslamzade, Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Reşad Memedov ve Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi katıldı. Saygı duruşunun ardından Hava Kuvvetleri Personel Başkanlığı'ndan bir subay hayatını kaybeden askerlerin özgeçmişlerini okudu.
Hava Harp Okulu'ndan otuz Ağustos iki bin altı tarihinde
Törenin ardından askerlerin naaşları askeri uçaklarla toprağa verilmek üzere memleketlerine uğurlandı.
Astsubay Başçavuş Emrah Kuran.
Şimdi Almanya'ya gidelim. Avrupa'nın en büyük ordusunu kurmak isteyen Almanya adım atıyor. Hükümet orduyu genişletecek planı onayladı. Karar Rusya'dan gelebilecek olası bir saldırı iddiasına karşı önlem olarak alındığı ifade ediliyor.
Positives, ganz starkes Signal, auch aus den anderen Ministerien, haben Sie auf Staatssekretärsebene vertreten.
Almanya hükümeti ordusunu büyütecek planı onayladı. Plana göre on sekiz yaşına basan tüm erkekler bir anket dolduracak. Anket sonuçlarına göre de askeri hizmete uygun olup olmadıkları tespit edilecek. iki bin yirmi yediden itibaren de sağlık tetkiklerine tabi tutulacaklar.
Söz konusu adım Almanya'nın Avrupa'nın en büyük ordusunu kurmaya yönelik planları çerçevesinde atıldı. Milletvekilleri taslağın yasalaşmasına yönelik bu yıl sonuna kadar oy kullanacak. Basına konuşan Alman savunma devi Rheinmetall şirketi, Almanya Başbakanı Friedrich Merz'in söz konusu planının gerçekçi olduğunu ve hükümetin net kararlar verdiğini vurguladı.
Und es mussten Kompromisse gemacht werden.
Almanya'nın orduyu büyütme çabaları Rusya'dan gelebilecek saldırılar iddiasına karşı yürütülüyor. Almanya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Carsten Breuer daha önce yaptığı açıklamada NATO'nun Rusya'dan dört yıl içerisinde gelebilecek bir saldırıya karşı hazır olması gerektiğini ifade etmişti. Alman ordusunun hali hazırda yüz seksen iki bin askeri bulunuyor. Yeni plan safları gelecek yıl yirmi bin genişletmeyi hedefliyor. on yıl içerisinde de asker sayısının iki yüz altmış bine ulaştırılması amaçlanıyor. Hedeflenen rakamlara ulaşılamaması durumunda meclisin mecburi hizmeti geri getirmeyi tartışması bekleniyor. Almanya solu ve genç Almanların büyük bir kesimi mecburi hizmete şiddetle karşı çıkıyor. Yapılan anketlere göre on sekiz ile yirmi dokuz yaş arası Alman gençlerinin yüzde altmış dokuzu zorunlu askerliğe karşı.
Almanya Başbakanı Friedrich Merz, Ukraynalı genç erkeklerin Almanya'ya sığınmasından şikayetçi. Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski ile konuştuğunu açıklayan Merz, ondan Ukraynalı gençlerin Almanya'ya gelmelerini engellemesini istedim dedi.
Ja, sehr geehrter Herr Präsident, lieber Herr von Preen, Hauptgeschäftsführer,
Almanya Başbakanı Friedrich Merz, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'den Ukraynalı gençlerin Almanya'ya gelmelerini engellemesini istedi.
ich bin hier
Merz, başkent Berlin'de düzenlenen Almanya Ticaret Kongresi'nde yaptığı konuşmada Ukrayna'dan Almanya'ya gelen mültecilere gelecekte vatandaşlık parası olarak adlandırılan sosyal yardım yerine iltica yasası kapsamında sağlanan ve daha düşük olan yardım parası verileceğini de belirtti. Merz böylelikle Ukraynalı mültecilerin iş piyasasına girmelerinin teşvik edileceğini ifade etti. Uzun bir telefon görüşmesi yaptığım Ukrayna Devlet Başkanı'ndan özellikle Ukrayna'daki genç erkeklerin yeniden çok sayıda giderek artan sayıda Almanya'ya gelmemelerini, bunun yerine ülkelerine hizmet etmelerini sağlamasını istedim. Onlara orada ihtiyaç var. Ukrayna'daki savaş devam ediyor. Bu savaş sadece güvenlik politikası açısından değil, mali politika açısından da bizi zorluyor. Uluslararası ticarette jeopolitik kırılmalarla karşı karşıyayız.
diejenigen sind als politische
Merz'in bu yorumu Alman kamuoyunun Ukrayna konusundaki tutumunun değişmeye başladığı bir dönemde geldi. Ukrayna'nın Avrupa Birliği içerisindeki en büyük destekçisi olan Almanya, Rusya ile savaşın patlak verdiği iki bin yirmi ikiden bu yana bir milyon iki yüz bin Ukraynalı sığınmacıya kucak açtı.
Almanya ayrıca A B D'den sonra Ukrayna'nın en önemli silah tedarikçisi. Kiev yaz aylarında yurttaşları için Ukrayna'dan çıkış kurallarını esnetince Almanya'ya giriş yapan on sekiz ile yirmi iki yaş arasındaki Ukraynalı erkeklerin sayısı haftada on dokuzdan bin sekiz yüze fırlamıştı. Almanya'da özellikle muhafazakar kesim artan sayıda genç Ukraynalı erkeğin savaştan kaçmak için ülkeye sığınmasından şikayetçi. İktidar, Ukrayna davasına verilen desteğin böylece gitgide zayıflamasından endişe ediyor.
Britanya kamu yayıncısı B B C, A B D Başkanı Donald Trump'la ilgili geçen yıl yayınlanan belgeselde Trump'ın konuşmasında montaj yapıldığı için özür diledi. Ancak B B C, Trump'ın tazminat talebini kabul etmeyeceğini bildirdi.
They actually changed my January sixth speech.
Britanya yayın kuruluşu B B C, konuşmasında montaj yapılıp geçen yıl yayınlanan belgesel nedeniyle A B D Başkanı Donald Trump'tan özür diledi. B B C sözcüsü, belgeselin düzenlenme şeklinden dolayı içtenlikle üzüntü duyduklarını ancak iftira davası açılması için bir dayanak olduğu görüşüne kesinlikle katılmadıklarını bildirdi. Trump'ın hukuk ekibi B B C'ye bir milyar dolarlık tazminat talep ediyor. Sözcü, Panorama programında yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte gösterilen Trump ikinci bir şans başlıklı belgeseli hiçbir B B C platformunda yeniden yayınlamayı planlamadıklarını belirtti. B B C News'da yayınlanan Panorama programında yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dörtte gösterilen Trump ikinci bir şans adlı belgeselde Trump'ın iki bin yirmi birdeki kongre baskını öncesi yaptığı iki farklı konuşma yer almıştı. A B D başkanlık seçiminden bir hafta önce yayınlanan belgeselde B B C'nin bu iki farklı konuşmayı birleştirerek tek bir konuşma gibi yayımladığı görülmüş ve montaj neticesinde Trump'ın destekçilerine kongreye yürüyün ve savaşın mesajı verdiği algısı oluşmuştu.
A choice between.
Gerçek konuşmadaki barışçıl şekilde protesto yapma ifadeleri ise B B C belgeselindeki birleştirilmiş konuşmadan çıkarılmıştı. Olay bu konuda B B C Yönetim Kurulu'na sunulan on dokuz sayfalık bir raporla gün yüzüne çıkmıştı. Montajın ortaya çıkmasının ardından B B C Genel Müdürü Tim Davie ile Haber Dairesi Üst Yöneticisi Deborah Turness istifa etmişti.
With this government, the U K
Britanya Başbakanı Keir Starmer, B B C'de A B D Başkanı Trump belgeselinde yapılan montaj skandalına ilişkin yanlışların yapıldığı yerde herkesin kendi evinin önünü süpürmesi gerekir. B B C, hesap verilebilirlik konusunda en üst standartları uygulamalı, hataları hızlıca düzeltmeli demişti.
You fought for it.
TÜİK Eylül ayına ilişkin ücretli çalışan verilerini açıkladı. Verilere göre Eylül ayında ücretli çalışan sayısı yüzde bir virgül bir arttı.
TÜİK Eylül ayına ilişkin ücretli çalışan istatistiklerini açıkladı. Verilere göre sanayi, inşaat ve hizmet sektörleri toplamında ücretli çalışan sayısı Eylül ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde bir virgül bir arttı. Ücretli çalışan sayısı bir önceki yılın aynı ayında on beş milyon dokuz yüz doksan bir bin beş yüz seksen dokuz kişi iken iki bin yirmi beş yılı Eylül ayında on altı milyon yüz altmış dokuz bin dört yüz yetmiş altı kişi oldu. Ücretli çalışanların alt detaylarına bakıldığında Eylül ayında ücretli çalışan sayısı yıllık olarak sanayi sektöründe yüzde üç virgül yedi azaldı. İnşaat sektöründe yüzde yedi virgül dört, ticaret hizmet sektöründe ise yüzde iki buçuk arttı.
Kanal İstanbul güzergahında yapılaşma sürerken Sazlıdere Barajı çevresindeki TOKİ şantiyeleri için İSKİ'nin aldığı yıkım kararında üst mahkemeden dikkat çekici bir karar çıktı. Mahkeme yıkım kararını hukuka aykırı buldu.
Kanal İstanbul güzergahında yer alan Sazlıdere Barajı'ndaki TOKİ şantiyelerine ilişkin hukuki süreçte dengeleri değiştiren bir karar verildi. İstanbul Bölge İdare Mahkemesi beşinci İdari Dava Dairesi, İSKİ'nin dört şantiye için aldığı yıkım kararının yürütmesini durdurdu. Mahkeme Sazlıdere Barajı'nın içme suyu niteliğinin on beş Eylül iki bin yirmi iki tarihli Cumhurbaşkanlığı kararıyla kaldırıldığını hatırlattı. Bu nedenle bölgede içme suyu havzası koruma alanı hükümlerinin uygulanamayacağını belirtti. Kararda Danıştay dördüncü Dairesi'nin de söz konusu Cumhurbaşkanlığı kararının yürütmesinin durdurulması talebini reddettiği vurgulandı. Böylece mahkeme İSKİ'nin yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş tarihli yıkım kararını hukuka aykırı buldu. Bu karar, TOKİ'nin Kanal İstanbul güzergahındaki projeleri açısından emsal niteliği taşıyor. Sazlıdere'nin havza statüsünün kaldırılması, bölgedeki yapılaşma tartışmalarının da merkezinde yer alıyor. İSKİ şantiyelerin kaçak olduğu gerekçesiyle yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşe kadar yapıların kaldırılmasını istemiş, yıkım yapılmazsa masrafın TOKİ'den tahsil edileceğini bildirmişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi aynı bölgede dört yüz dokuz yapıyı kaçak olduğu gerekçesiyle yıkmış, TOKİ ise yıkım kararını idare mahkemesine taşımıştı. TOKİ'nin yürütmeyi durdurma talebi reddedilirken karar TOKİ tarafından bir üst mahkemeye taşınmıştı.
Almanya'dan tatil için geldikleri İstanbul Ortaköy'de yedikleri yiyeceklerden sonra zehirlenerek hastaneye kaldırılan dört kişilik aile bir felaket yaşadı. Almanya'nın Hamburg kentinden tatil için İstanbul'a gelen bir ailenin yaşadığı zehirlenme vakası trajediye dönüştü. Perşembe gece yarısı Fatih'te konakladıkları otelde fenalaşan dört kişilik aile mide bulantısı ve kusma şikayetleriyle ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Hastaneye kaldırılan altı yaşındaki Kadir Böcek ve üç yaşındaki Masal Böcek dün yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatlarını kaybetti. Yoğun bakımda tedavisi süren anne Çiğdem Böcek de sabah saatlerinde yaşam mücadelesini kaybetti. Aileden geriye sadece yoğun bakımda entübe edilen baba Servet Böcek kaldı. Olayın Ortaköy'de yedikleri yiyeceklerden kaynaklandığının tespit edilmesinin ardından ailenin yemek yedikleri midyeci ve kokoreççi ile lokumcu gözaltına alındı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç gözaltı sayısının dörde yükseldiğini açıkladı. Zehirlenme şüphesiyle ilgili detaylı incelemeler çok yönlü olarak sürdürülüyor. Milli Dayanışma Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu Salı günü toplanacak on yedinci toplantısını gerçekleştirecek. E, toplantıda İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Milli İstihbarat Başkanı e, İbrahim Kalın birer sunum yapacak.
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun ertelenen toplantısının tarihi belli oldu. Meclis Başkanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu on sekiz Kasım Salı günü toplanacak.
Dolayısıyla komisyonumuzun ruhuna uygun bir şekilde
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş'un başkanlık edeceği toplantı saat on beşte başlayacak. Komisyonun on yedinci toplantısında İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın birer sunum yapacak. Toplantıda komisyonun İmralı'ya giderek Abdullah Öcalan'la görüşme konusunun da gündeme gelmesi bekleniyor.
bütünleşmenin güçlendirilmesi.
Komisyonun on yedinci toplantısı daha önce iki kez ertelenmişti.
Başkanlığımızca bu karar ortaya konulduktan sonra toplumun farklı kesimlerini temsil eden arkadaşlarımız.
Kayyım atanan Tele bir televizyonunun eski ekran yüzleri Tele iki Haber adıyla sosyal medya ve internet üzerinden yayın yapacaklarını duyurdu.
Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu'nun yönetimi kayyım olarak atanmasına karar verilmiştir.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında kayyım atanan Tele birin eski ekran yüzleri Tele iki Haber internet yayınıyla geri dönüyor.
Evet Murat Taylan, söz sizde.
Tamam, benim sözüm belli. Benim sözüm, son sözüm ilk sözüm. Yalanlara teslim olmayın.
Kanalın ekran yüzleri ve yöneticileri kayyımı meşrulaştırmayacağız diyerek otuz bir Ekim'de istifa ettiklerini açıklamıştı. Aynı ekip yaptığı açıklamayla Tele iki Haber markasıyla geri döneceklerini duyurdu.
Türkiye'nin gerçeklerini konuşmaya bu kez Tele iki Haber'den devam edeceğiz. Tele iki Haber'de çok kısa bir zaman sonra yine birlikte olacağız.
Yayın on dört Kasım Cuma günü saat on dokuz yirmi sekizde başlayacak. Yeni yayın YouTube kanalı, internet sitesi ve tüm sosyal medya hesapları üzerinden yapılacak.
Yalanlara teslim olmayın.
Üçü çocuk, altı işçinin öldüğü Dilovası'ndaki iş cinayetini protesto ettikleri için tutuklanan dört genç serbest bırakıldı.
Kocaeli'nin Dilovası ilçesinde sekiz Kasım'da kozmetik ve parfüm dolum tesisinde çıkan yangında üçü çocuk, üçü kadın, altı işçinin ihmal sonucu hayatını kaybetmesini Kadıköy'de protesto ettikleri için tutuklanan dört genç serbest bırakıldı.
Bugün e, cezaevine koyacak.
dokuz Kasım Pazar günü Kadıköy Bahariye Caddesi'nde ölümlerin nedeni holdingçi güçler pankartıyla yürüyen gençlik komiteleri üyeleri gözaltına alınmıştı. Yürüyüşe katılan dokuz kişi savcılık talimatıyla polis tarafından önleri kesilerek gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan dört kişi halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla tutuklanırken beş kişi adli kontrol talebiyle serbest bırakılmıştı.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Hrant Dink'in ailesini Hrant Dink Hafıza Merkezi'nde ziyaret etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, on dokuz Ocak iki bin yedide suikastla öldürülen Agos Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Hrant Dink'in ailesiyle bir araya geldi. Özgür Özel, Hrant Dink'in ailesini Hrant Dink Hafıza Merkezi'nde ziyaret etti. Ziyarette C H P Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen, C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik ve C H P Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu da yer aldı.
Günün gelişmeleri böyleydi. Bu haftalık bu kadar diyelim. Haftaya yeniden pazartesi günü karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.